Ay hiç okula gidesim yok bugün ya. Aa, kapı çalıyor ya. Bu saatte kim çalar benim kapımı ya? Okula gidecektim tam da. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için like butonuna basıp videomuza geçebiliriz. Aa, Irmak.
Nazan, nasılsın?
Hoş geldin, geç içeri. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya, bayağı değişmişsin.
Ya teşekkür ederim. De değişmemişiz, aynıyız. Ne saçmalıyorsun sen?
Ya böyle nasıl desem? Neyse boş ver ya. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, okula gidecektim.
Okula mı gidecektin?
Evet, sen niye geldin?
Ben de öyle yani bir geleyim göreyim istedim seni.
Anladım. Ya burada mı kalacaksın bir hafta falan mı geldin? Neye geldin?
Evet. Bir iki hafta falan burada kalacağım.
Anladım. İyi tamam, gel ben sana odanı göstereyim.
Şunu da şuraya koyayım.
Bak burada bir sürü oda var. Burada kalabilirsin. Burada kalabilirsin.
Tamam.
Bak burası daha güzel. Yani burada durabilirsin. Ben de okula gidecektim.
Tamam, çok sağ ol.
Öyle.
Hmm.
Biraz kendimi yorgun ve halsiz hissediyorum.
İstersen ben gideyim.
Gerçekten mi? Ama ya bizi ayırt ederlerse?
Ya etmezler zaten, baksana çok benziyoruz. Ve zaten ben de konulardan geri kalacaktım.
İyi tamam ama ben sana birkaç kişiyi söyleyeyim. Onlara öyle davranman gerektiğini. Bak şimdi uzun boylu bir çocuk var.
Tamam.
İsmi Baran. Tamam mı?
Hı hı.
O çocuk yani o çocukla çok konuşma. Yani çünkü ben ondan biraz utanıyorum. Yani çok böyle insanlarla konuşmayı da sevmiyor. Yani ama seninle muhabbet ederse yani etmemeye çalış bugünlük, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Sonra Miraç var. Okulun biraz gevezesi falan. Onunla bence konuşma yani. Yani bilmiyorum. Yani konuş aslında ama ismi Miraç, tamam mı? Hiç sakın hani şey yapma, pot kırma.
Tamam.
İşte Miran var. O da aynı şekilde. İşte başka kim var sınıfta? İşte kızlar var. Zaten onlarla arkadaş olabilirsin. Kanka dersen de bir şey olmaz.
Hı hı.
Hani isimlerini bilmek zorunda değilsin. Bir de hocalarımız var işte. Öyle. Tamam mı? Bir şey istemedin. Ben şimdi gel üniformamı sana vereyim.
Anladım.
Sen giyin. Öyle git.
Tamam.
İstediğin ayakkabıyı da giyebilirsin. Zaten bir sürü ayakkabım var ama.
Ben getirdim yanımda, onları giyerim.
Tamam. Burada giyineyim ben şimdi, sen giy.
Selamünaleyküm kızlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya bitti artık. Allah Allah.
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Aa, merhaba.
Hoş geldin Nazan.
Aa, hoş buldum.
Nazan senin sesine ne olmuş? Biraz garip gibi ama.
<clears throat> Birazcık evet hastayım ya.
Evet, hasta mı oldun?
Boğazım çok ağrıyor. O yüzden öyle geliyordur.
Aa,
Ha, geçmiş olsun.
ha, geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun ya?
Nazan dedin ya okula geldiğimde fotoğraf çekelim diye. Sen de tamam dedin.
He, unutmuşum unutmuşum. Bu galiba Miraç ya da Miran. Merhaba sen adın neydi senin ya, ben unuttum. Baya bu aralar hafızam iyi değil.
Ha, Miraç.
Ne?
Unuttun mu?
Ha, Miraç Miraç, ay kafam gitmiş ya. Hadi gelin sınıfa girelim. Aşağıda değil mi sınıf?
Üstte.
Aşağıda mı? Burada.
Hayır, sınıf burada. Nasıl unutursun?
Evet.
Ay hafızam iyice şey olmuş. Gelin girelim ya.
İyi.
Aa, sınıfta da bir sürü kişi var.
Nazan sen niye yerine geçmiyorsun ki?
Neresi ki benim yerim?
Senin yerin burası.
Burası.
Ha, burası mı?
Evet.
Ay ben unutmuşum ya. Dediğim gibi hafızam pek iyi değil bu aralar. Of.
Hoca nerede?
Aa doğru ya.
Sen gelmedi mi ya?
Hoca hastaydı ya. Hastayım demişti. Gelmem demişti.
Aa doğru.
Of ya.
Öyle mi?
Evet sınıf grubunda yazıyor hatta.
O zaman bence kantine gidelim.
Dur bakayım. Evet bence de
Bence de. Hadi gelin.
Tamam gidelim.
gidelim.
Şurası kantin değil mi? Evet. Galiba. Aa, bu kim ya?
Aa, selam.
Bundan sana hiç bahsetmedi. Aa, merhaba.
Merhaba. Ben okula yeni geldim de kaydım yapıldı da sınıfımı bulamadığım için buraya oturdum.
Nazan gel oturalım.
Ha, tamam.
Sen bak bak şey değil bak şu ileri var ya. Dümdüz bak.
Kim ya? O Miraç'sa bu da o zaman Miran olmalı. Neyse oturayım ben şuraya.
Nazan.
Ne var ya?
Her zamankini alıyorum sana.
Her zamankinden mi? Yani ne
Evet.
Nazan,
alacaksın? Aa, efendim.
ne haber?
Sen neydin ya neydi? Ha, Baran galiba. İyiyim Baran, sen nasılsın?
İyi, ben de okul sonu bir şeyler mi yapsak?
Ne yapabiliriz? Ama benim okul sonu işim var ya.
Bilmem.
Bir yere gitmem lazım.
Ya.
İşin mi var? Nazan dedim ya pijama partisi yaparız diye.
Dedim mi? Sonra yaparız ya.
Tamam sen bilirsin. Benim için fark etmez.
Tamam. Şunu alayım bari.
Ha, Nazan.
Efendim?
Nazan sen hiç pizza sevmezsin. Hatta bir kere
Evet.
Sevmez.
ben sana ısmarladım diye bana kızmıştın. Ben pizza sevmiyorum diye.
Evet. Elma geldi.
Aa, bu pizza mıymış ya? Ay ben bunu farklı bir şey sandım ya. Ay söylemeseydiniz anlamayacaktım. Çok sağ olun.
Evet, rica ederim.
Kim Nazan değil mi Diana?
Evet ya. Çok değişik.
Sanki biriyle bir şey yapmış gibi ya da hafızası silinmiş gibi.
Ne yapıyorsun Nazan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, sesle ne oldu?
Ya şey ya hastayım, boğazım çok ağrıyor, o yüzden birazcık kısıldı sesim.
Ha, gelsene bir şey diyeceğim.
Tamam.
Öğretmen yok galiba, ben gidiyorum ya.
Nazan.
Ne oldu? Efendim?
Ben senden hoşlanıyorum da.
Sen benden mi hoşlanıyorsun?
Evet.
Yani Nazan'dan, yani benden.
Evet.
He, tamam ya. Benim bir düşünmem lazım. Öyle hemen karar veremem.
Nasıl ya?
Düşünmem lazım işte. Her neyse görüşürüz. A,
Nazan,
efendim.
sen Miraç'la mı konuşuyorsun?
Evet.
Sen Miraç'tan nefret ederdin.
Ne oldu?
Ben mi? Ya ben konuşmaya başladım Miraç'la yani.
Ya Miraç'la
Sınıfa geçsenize, ne yapıyorsunuz hala burada ya?
Miraç'la Nazan konuşuyor.
Derse
E,
Hocam
başlayacağız ya.
Tamam.
geliyoruz hocam.
Hoca mı?
Yana sana bir şey söyleyeceğim.
Bugün de hastayım, beni çok yormayın tamam mı? Adım çok kötü
Tamam.
Tamam hocam.
ağrıyor.
Ya hocam bir şey yaptığınız yok zaten.
Tamam. Neyse, en son nerede kalmıştık hiç de hatırlamıyorum biliyor musunuz?
Hocam Miran eve gitti.
Vallahi bugün böyle bir takıldım kendi kendine ya.
Ders mi işlediniz hocam?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Merhaba hocam.
Bir yer yapmışızdır ya.
Aa, merhaba.
Hocam Miran eve gitti.
Evet hocam.
Ne demek eve gitti?
Siz yoksunuz diye gelmedi işte.
Üf ya. Tüh. Ben onu ararım sana.
Hocam ben nereye otur?
Hiç vermez neyse.
Hocam nereye oturayım?
Takılın hadi.
Nasıl olur ya?
Nazan,
Efendim.
düşündün mü?
Ya şey ya okul çıkışı kafeye gidelim. Orada ben düşünürüm.
Tamam.
Yani net bir cevap veririm.
Diana baksana. Nazan'la Miraç konuşuyor. Normalde Nazan nefret ederdi.
Evet ya, neden bir anda konuşmaya başladı ki?
Bilmiyorum baksana gidiyorlar. Neyse aman Diana gel biz de eve gidelim artık.
Evet, evet hadi gel.
Bunlar bir yere mi gidiyorlar? Nazan benimle çok yakında ya. Niye böyle yapıyor ki? Of.
Allah Allah, okul da bitti ya. Nerede kaldı bu kız ya? Hala gelmedi eve. Acaba başına bir şey mi geldi? Bir dışarı çıksam mı ya? Neyse birazcık bir dolaşayım bakayım.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Okul nasıl geçti?
Güzel. Seninki?
Zaten aynı okuldayız yani. İyi geçti.
He.
Okuldaki kızlar da bir değişik davranıyor ya. Sürekli böyle başımda dolaşıyorlar.
Yok ya, normal davranıyorlar.
Aa, bu kim ya?
İyi eğlenceler.
Aa, Baran değil mi bu?
Eyvallah.
Ay sağ ol ya. Sana da iyi eğlenceler. Çok garip ya bu çocuk. Niye böyle davranıyor sence?
Hı. Bilmem, bir espri yapayım mı?
Yap.
Geçen gün saçımı taradım, mermisi bitti.
<chuckles> Çok komiksin ya cidden. Çok komik bir insansın.
Değil mi? Çok komiyimdir ya. Herkes güler bana.
Evet yani çok komik şeyler yapıyorsun.
Eda da nasılsın?
İyiyim işte. Sen?
Ha, iyiyim. Ya biliyor musun, bir tane espri yapacağım. Bak dinle. Çok komik.
Dinliyorum.
Geçen gün taksi çevirdim. Hala dönüyor.
<chuckles> Ne kadar komik bir insansın ya.
Değil mi?
Evet ya. Nasıl buluyorsun bu esprileri ya?
Bir tane daha var, söyleyeyim mi?
Söyle.
Tuvaletteki ona ne denir?
Ne denir?
Sifon.
<chuckles> Evet.
Anladın mı hani?
Sifon. Çok komiksin cidden.
He? Anladın mı kardeşim?
<chuckles> Anladım.
Düşündün mü?
Düşündüm ya. Tamam, olalım bence.
Bu kadar mı?
Evet yani daha ne dememi bekliyorsun ki?
He.
Bir gideyim bakayım ya, nerede bu kız? Aa, geliyor. Irmak.
Nazan?
Ne yapıyorsun? Neden gelmedin hala eve ya? Merak ettim.
Ya bir kafeye gideyim dedim ya. Sen neden dışarıdasın ya? İkimizi bir görecekler şimdi.
İyi tamam, hadi yürü eve. Allah Allah. Ama merak ettim seni, aramadın da.
Ya telefon numaranı pek hatırlamıyordum. Çünkü bayağı zaman geçti. Bu yüzden arayamadım.
Neyse, önemli bir şey oldu mu?
Yani bir şey olmadı.
İyi tamam. Neyse. Hadi gel yemek yiyelim. Sonra da. Yarın bu arada ben giderim okula. Sana da zahmet oldu ama.
Tamam tamam. Yok yok ben de evde otururum ya. Zaten çok yoruldum.
Tamam. Bakalım. Ay, okulu özlemişim ya bir günde. Günaydın arkadaşlar.
Aa, ne yapıyorsun Nazan?
İyi.
Günaydın.
Hazır mısın? Bir espri patlatıyorum.
Yani yine ne istiyorsun ya?
Ay ne oluyor ya?
İngilizler kendi kıllarını ne der?
Ne?
Michael. Anladın mı?
Iy,
Ya üf. Nereden geliyor bu iğrenç espriler ya?
Günaydın Nazan.
Nasıl ya?
Gülmüyorum ben bunlara. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun anlamıyorum ki.
Teki.
Tam söyleyeyim.
Aa, Bu niye böyle davranıyor ya?
Bir tane daha söyleyeyim.
Ha, söyle hadi bak, son dakikamı ayırıyorum sana şu anda.
Heh, bak.
Ha.
Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir?
Ne?
Nevşehir.
Allah kahretmesin, ben gidiyorum ya. Ben de dinliyorum ciddi ciddi yanına.
Naz yapma, gel buraya ya.
Ya ne diyorsun ya? Aa, neyse. Ay, kalksana kız yerimden.
Hoş geldiniz.
Ay, bu kim ya?
Herkes burada mı?
Bu yeni hoca mıymış?
Evet hocam.
Miran yok hocam. Miran yine gelmedi.
Ne demek yine Miran yok ya. Ya sizin şu öğretmeniniz ne olmuş? Bir şey olmuş. Bir şey dedi ama saçmaladı pek. Arabamı ne çarpmış?
Ne? Kime hocam?
Bir şey olmuş. Öyle bir şey olmuş. Siz boş verin. Herkes burada değil mi?
Evet.
Aynen.
Evet, Miran
Tamam.
Burada hocam.
yok.
Siz öyle siz şey yapın takılın tamam. Ben hastayım biraz. Öyle çok şey yapmıyorum.
Tamam. Ya bir
Tamam hocam.
Hocam kantine gidelim.
şey ben Baran gelsene ya, benden bir şey diyeceğim.
Ne geleceğim ya seninle?
Aa, niye gelmiyorsun ya?
Hatırlamıyor musun ya dün olanları? Bir de yüzsüz yüzsüz geliyorsun yanıma.
Ne oldu ya dün?
Unuttun mu?
Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun?
Ya Nazan bırak ya.
Allah Allah. Hocam?
Bir şey mi oldu ya?
Ya ne bileyim ben hocam, bu bana böyle bir şeyler diyor, anlamadım ama siz yenisiniz galiba.
Okumak ister misin kitap bak.
Ne hocam o?
Sait Faik'in Abbasyan'ın kitabı.
Ha, ben okudum hocam onu.
Okudun mu? Tamam bravo.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Ya Baran Allah Allah kaçıyor da benden.
Nazan akşam dışarı çıkıyoruz mu?
Yo neden?
Nasıl neden ya?
Yani ben sen ne zaman dışarı çıktın Miraç?
Sen niye bana soğuk davranıyorsun ki şimdi?
Soğuk davranmıyorum, normal davranıyorum.
Nasıl normal?
Nazan yoksa siz sevgili falan mısınız?
Ya ne alaka Koko?
Anne,
Allah korusun da duvara tık tıkla Koko.
Naz yapma buraya gel.
Ama şey Nazan dün çok yakındınız. Hatta siz beraber hep konuşuyordunuz hep.
Ne oldu Miraç?
Hadi akşam alırım seni evden.
Allah Allah. Ay Allah'ım sabır ver ya Rabbim sen bana ya.
Nazan ne diyor bu?
Ya ne bileyim, kafası yanmış herhalde kızlar ya.
Bir şey söyleyeceğim. Siz dün okul çıkışı Miraç'la kafeye gittiniz.
Ne?
Ne yaptınız orada?
Öyle mi yaptık ya? Allah kahretmesin.
Evet hep de yani gülüyordunuz.
Öyle mi ya? Allah Allah. Ben hatırladım hatırladım, evet hatırladım.
Yani bence sen bir eve git dinlen falan. Kafanı toparla.
Ay evet ya, dün çok böyle hastaydım ondan herhalde, anlamadım.
Bence de ya.
Neyse, Baran nerede? Baran'ı gördünüz mü?
Herhalde dışarıda kapıda.
Tamam, sağ olun.
Evet.
Baran
Ne var?
ya konuşabilir miyiz lütfen?
Hayır.
Ya söylesene ne oldu? Niye söylemiyorsun ya?
Unuttun mu dün olanları?
Ya dün ne olmuş olabilir ya?
Allah Allah.
Miraç'a çıktın ya dün.
Ne? Ne? Dışarı mı? Hadi inşallah dışarıdır.
Hayır.
Ne? Barancığım bana inanmıyor olabilirsin ama her şeyi düzeltebiliriz.
Yeter Nazan.
Ya gerçekten Baran beni bir dinler misin?
Nazan eve bırakayım mı seni?
Ya bu araba ne ya? Cenaze arabasıyla beni almaya mı geldin?
Hayır ya. Değişiklik olsun dedim.
Ya inşallah arkada ölüm ölü yoktur ya.
Yok yok bin.
Üf, Allah'ım ya Rabbim ikizim.
Ay bunda ölü mü var?
Hayır ya.
Ay, kokuyor bir şey ama.
Hadi bin bin Naz yap.
Oğlum sen cenaze arabasını mı çaldın lan?
Ay çok korkunç.
Hadi görüşürüz hocam.
Bu araba ne ya?
Ay, üf, ikizim başıma ne dertler örüyorsun ya.
Senin evin neresi?
Burası. Burası.
Burası mı? Aa tamam ben de geleyim ya.
Evet.
Çok susamıştım kahve falan iç.
Hayır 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 hayır, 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 eve girme sakın. Evim çok dağınık.
Neden? Bir şey olmaz ya.
Gerçekten evim çok dağınık. Yok yok girme. Ben sana tam vereceğim.
Bir bardak su ver bari.
Burada oturur musun lütfen?
Tamam.
Geliyorum hemen. Ya Irmak.
Hoş geldin.
Irmak sen dün neler yaptın ya?
Ne yapmışım ya? Öyle okulda takıldım.
Irmak dışarıda Miraç var ve benimle sevgili olduğunu falan söylüyor ya.
Ne? Miraç mı? Şey ya Nazan ben sana bir şey söylemem gerek.
Ne?
Ben dün yani Miraç'ı çok aşırı komik buldum. Yani çok iyi buldum. Bu yüzden kafede onunla beraber sevgili oldum.
Aferin sana ya. Senin yüzünden Baran'la aram açıldı ya.
Ya bir şey olmaz zaten o çocuk yani kendi kendine takılıyordu.
Ya sana göre kendi kendine takılıyor ya. Üf, neyse su bekliyor. Git şuradan su al götür ona. Kapıda çalıyor. Ben yukarı kaçıyorum.
Tamam.
Ay,
Allah Allah nerede kaldın sen ya?
Ay ne yapıyorsun? Eve niye giriyorsun? Al su. Ay,
Susadım. Ver.
al ya cidden.
Ya.
Ay evet evet çok güzeldir.
Evin güzelmiş bayağı ya. Hı? Değil mi? Ben şöyle bir yukarı çıkayım neler varmış.
Yok yok yukarı çıkma. Yukarı çok dağınık. Odam var orada. Çok dağınık yani. Kötü.
Hiçbir şey olmaz ya.
Yok yok Miraç dur. Yukarı çıkma çıkma bak. Aşağısı çok güzel.
Aa.
Oturalım ışıklı ışıklı.
Ya çıksana Allah Allah.
Ya Miraç dur. Ay çok şükür ya.
Neresi dağınık buranın?
Ya dağınıktı ya toparlamışım. Unutmuşum toparladım.
Allah Allah. Şu odada ne var ya? Şuraya gireyim mi be?
ay beni görecek.
Yok girme orada kıyafetlerim var.
Bir şey olmaz ya.
Yok girme girme.
Gireyim gireyim.
Yok girme girme.
Gireceğim.
Girme ama kıyafetlerim var.
Hiçbir şey olmaz.
Olur olur girme sen.
Ya
Miraç dur.
Oha.
ay ya
Miraç neden giriyorsun ya?
merhaba. <laughs> Ay bayıldı
Ah.
A, Miraç, Miraç iyi misin?
bu. Ay bayıldı bu.
Ya of ya.
Ay inşallah ayılır ya.
Allah Allah.
Ay.
Sen Nazan, ben bir gözlüğümü çıkartayım ya. Şöyle bir.
Yok sen yanlış giriyorsundur.
Lan.
Miraç.
Miraç şaşırma bu kadar ya. Bu benim ikizim.
Miraç iyi.
Nasıl yani?
Evet, farklı şehirdeydi. Yeni geldi.
Yani benim sevgilim sen değil misin?
Yok ben değilim. O kişi dün tanıştığın kişi Irmak'tı.
Nasıl yani?
Evet.
Evet, Irmak.
Ya ne olacak yani ne de olsa aynıyız değil mi?
Ah.
İyisin değil mi?
Şaka mı bu? Kamera falan var mı şurada ya?
Yok senin esprilerine benzemez bu.
Ya
Benim esprilerim gayet de komik.
Yok ben hiç gülmüyorum.
evet Nazan çok komik ya. Ben çok gülüyorum.
Ya sen gülebilirsin Irmak ama ben gülmüyorum. Şimdi madem siz ilk sen öğrendin. Şimdi bu durumu da Baran'a açıklayın. Çünkü Baran'la aram şu anda aşırı kötü.
Of.
Sen açıkla.
Sen açıkla.
Bence hep beraber gidelim kafede buluşalım. Nasıl fikir?
Hayır, biz gidiyoruz.
Ya Allah Allah.
Ya Miraç dur.
Irmak bunu kafeye getir. Allah Allah.
Tamam.
Üf, kafeye gideyim bari. İnşallah gelir ya. Mesaj attım ama. Aa geliyor.
Ya var ya ne çağırıyorsun?
Ya otur bak bir şey konuşacağım seninle. Gerçekten çok kısa.
Of,
Yani birazdan göreceklerin karşısında sakın şok olma tamam mı?
nasıl yani?
Yani anlarsın birazdan. Sakın şok olma.
Aa, merhaba. Merhaba.
Geldik.
Yine mi geldi? Lan?
A,
Bu benim ikizim Irmak.
Hı, hı.
evet.
Ya Allah Allah gelen geçen bayılıyor ya.
Oo.
Ay iyi misin ya?
Baran, Baran iyi misin?
Ay uyandırın şunu ne yapsak cenaze aracından koklatsak bence uyanır.
Aa, biri bayılmış.
Ay öyle de.
Ay adamı da cenaze.
Ay, ay,
Oha! Ay ay
ay ne yapıyorsun?
La adam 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 gidiyor.
böyle bir uyandırma stili olabilir mi ya?
Ay ne
Sağ ol.
Uyandırması.
Ah.
Boğuluyorlar bence. A,
İyi mi?
Aa, ne oluyor ya?
Uyandı galiba.
ba
Baran, bu benim ikizim.
Neredeyim ben ya? Baba ikizin.
Ozan? Buradayız.
Buradayız Baran. Evet bu benim ikizim.
Merhaba. Merhaba ikiz. Merhaba ikiz.
Ya o değil ben.
O değil ben Nazan'ım.
Aa, sen misin? Merhaba.
Dün benim yerime okula gelen kişi Irmak'tı ve dün Miraç'la sevgili olan kişi de Irmak'tı.
Merhaba.
Niye böyle bir şey yaptınız ki yani?
Çünkü ben dün çok hastaydım, halsizdim ve devamsızlığım çok olduğu için Irmak geldi benim yerime okula.
Evet.
O yüzden kusura bakma yani her şey bir yanlış anlaşılmaydı.
Ne diyeceğim?
İyi misin?
Niye daha önce söylemedin ya?
Ya ne yapabilirim? Söyleyemezdim böyle bir şeyi.
Ya nasıl söyleyemezdin ya?
Gerçekten yani yoksa okuldan atılabilirdim.
Kalbim duruyordu benim kalbim.
Ay özür dilerim. Vallahi gerçekten o kişi ben değilim, Irmak'tı.
Neyse şükürler olsun.
Ay evet yani ben bir şey olmaz.
Arkadaşlar beni dinleyin 2 dakika.
Evet.
En değerli meşe hangisidir?
Hangisi
Hangi?
Hangisi?
ya?
İzzet Altınmeşe. <laughs>
Ay çıldıracağım vallahi bu espri ne ya.
<laughs>
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız like butonuna abone olmayı. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.